Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle dil bilgisi deneme 72'nin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz İdeal Kondisyon serisinin dil bilgisi sorularından oluşmakta. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Hangisinin örneği yoktur? Ses bilgisi, kaynaştırma, benzeşme, yumuşama, ünlü düşmesi, ünlü daralması. Hemen bakıyoruz. Ego tükenmesi arkadaşlar, sığısı eki varsa ve tamlama kurmuşsa %99.9 bu kaynaştırmadır. Artı dondurmaya, burada da kaynaştırma var. Yeterli bizim için. Ünsüz yumuşaması süreç Ç ile sonu yumuşamış. Ünsüz benzeşmesi sertleşme, araştır, araştırmacılar. Oradan elemiş olduk. Geriye kaldı ünlü düşmesi, ünlü daralması. Bakıyoruz odaklanıyor. Orada daralma yok. E, A ile bitmesi lazım. Başka var mı? Bakıyoruz. Evet, başka bir yerde daralma, yani hiçbir yerde gözümüze çarpmadı. Peki ünlü düşmesi nerede olabilir? Kontrol ile buradaki ileyi düşme olarak almışlardır muhtemelen. Evet, geriye cevabımız ünlü daralması kaldı. Geçiyoruz. İkinci sorumuz, numaralanmış sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. Birinci sözcük belirtme durum eki almıştır. Yani neyi kimi sorusuna cevap verecek, verebilecek kabiliyeti olması lazım. Artı arkadaşlar nesne olabilecek. Seni sevdiğimi göreceksin. Göreceksin yüklem neyi? Seni sevdiğim i. Nesne yapması bizim için en önemli özellik. Yapabilme kabiliyeti. Belirtme durum ekinde var. Seni sevdiğimi göreceksin. İsmin iyi hali yani belirtme durum eki. Vasıta eki nedir? İledir. İkinci kelimede var. Tamlayan eki almıştır. Devamına bakmanız lazım. Bir sözcük sessizliğin kanadı olursa sessizliğin kanadı tamlama kurdu. Bu da doğrudur. Dördüncü sözcük ikinci kişi iyilik eki almıştır. İyilik, bakarsın, sen bakarsın. Ama dikkat arkadaşlar, iyilik diyor. Buradaki şahıs eki, iyilik eki isme gelir, şahıs eki fiile gelir. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Beşe bakalım. Fiilden isim yapım eki almıştır. Soğumaktan soğuk fiilden isim yaptı. O da gitti. 2 Denizli. Üçüncü sorumuz, bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı hangisinde verilmiştir? Bu sefer şöyle yapalım. Seri okumak öge sorusunu çözmeyi kolaylaştırır.
Giderek büyüyen ve ürün çeşitliliği artan tüketici elektroniği piyasası, evet buraya kadar geldi. Eskiden sadece doğru markayı bulmaya çalışan, bakın eskiden çalışan buraya bağlandı, ayırmayacağız. Çalışan tüketicinin seçim yapmasını bugün zorlaştırıyor. Bakalım. Zorlaştıran nedir? <clears throat> Pardon. Buraya kadar özne. Birinci kısım özne arkadaşlar. Sonra neyi zorlaştırıyor? Yapmasını kısmı belirtili nesne. Ne zaman? Bugün zarf tümleci. Nerede var bu öge sıralanışı? Özne, belirtili nesne, zarf ve yüklem. B şıkkı doğru cevap arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yani belki <clears throat> biraz sizi zorlayabilecek bir soru tipi arkadaşlar. Yine de dikkat etmekte yarar var. Şimdi eş görevli isimleri bağlayan bağlaç. Mesela dil ve kültüre rağmen, dile rağmen, kültüre rağmen aynı görevde bir bağlaç onları bağlamış gitti. <clears throat> Sıfat grubunun içinde yer alan edat. Bakalım. Dünyadaki farklı dil ve kültürlere rağmen bazı temel duyguları ifade etme biçimi. Şimdi <clears throat> burada ne var? E rağmen edatımız var. Dünyadaki farklı dil ve kültürlere rağmen bazı temel duyguları ifade etme biçimimiz hemen hemen aynıdır. Bunu buradan ayırabiliriz. Peki başka bir yerde var mı? Şaşkınlık gibi duygular. Nasıl duygular? Şaşkınlık gibi duygular sıfat grubu içerisinde yer aldı. Bunu buradan aldık. B şıkkı da gitti. Bir yargının yeri tutan zamir. Şimdi söyleyebiliriz diyor ya arkadaşlar. Bunun işte yani bu söylenebilecek yargının ne olduğu belirtilmiş. Dolayısıyla C şıkkı da gitti. Hem iyelik hem hal eki almış isim. Burada tamlamaya bakacaksınız. Tamlamaya. Bakalım. Şöyle okuyalım. Duyguların sebep olduğu diyor. Mimiklerin evrensel olduğunu. Tabi burada biraz daha kalıplaşmış. Şu daha net. İnsanın duygularını. Birincisi iyelik, ikincisi belirtme. Dolayısıyla arkadaşlar biz onu cevap olarak alıyoruz. Yani daha doğrusu bunu elemiş oluyoruz. Evet. Şimdi diğerlerine fiilimsiler falan olduğu için o kısma çok girmek istemiyorum bu soruda. Fiilimsinin yönü belirten zarf. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden cevap Edirne.
Beşinci sorumuz, cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Bakalım. Koku karakteristik ve genellikle hoş aromaya sahip. Bakın bu buradan türeme falan değil. Bileşikler tanımlanabilir. Bir de gözükmedi. Peki diğerlerinde neler var? Olarak bir. Burada bulduk. Kullanma ihtiyacı hissetmek burada var. Olması, bağlantı olması var. Sebep olduğunu var. Bizim için yeterli. O zaman arkadaşlar 5 Adana. Geçiyoruz. 6. sorumuz. Kısa süreli bir geçiş. Sıfat oldu arkadaşlar. Şimdi sıfat olmayanları bir eleyelim. Gitti. Her şeyi belgisiz zamir doğru. Şurada farklılık var. 3'e bakalım. Basit kamera hareketleri sıfat arkadaşlar. Zarf değil. O zaman cevap A şıkkı. Amaç da isimdir. 6 Adana. Evet, 7. sorumuz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Yine biraz uğraştırabilecek bir soru. Şimdi şıklara bakalım. Türemiş fiil, zarf fiil, birleşik yapılı fiil, basit çekimli fiil ve ek fiil. Şimdi şuradan bir bakalım. Neleri de basit olarak bulabileceğiz. Basit çekimli fiil mesela şöyle söyleyelim. Tek kip alacak arkadaşlar. Bir tane görmemiz yeterli. Onu eledik. Birleşik yapılı fiil götür emiyoruz. Bu e bilmenin olumsuzudur. Dolayısıyla yeterlilik fiili var. Bir tane bulmamız bizim için yeterli. Birleşik yapılı fiil de çıktı arkadaşlar. Şimdi zarf fiil var mı? Kenyalı Asiye diye başlayan eklerimizden oluşan zarf fiil kaldırıp o da gitti. Ne kaldı geriye? Ek fiil, bir de türemiş fiil. Bakalım. Götürme o bileşikti. Belirlemek, belirlenmek ama fiil o. Böyle belirlenmiş sınırlar içinde olmadı. Yitmek, yitirmek bu geniş zaman olmadı. Kaldırıp bakıyoruz. Evet. Basit çekimli fiil, türemiş fiil. Değişmeyen tutkusu. Bir kere daha bakayım arkadaşlar. Aradan aralamak. İşte burası. O da gitti. Türemiş fiile gitti. Aradan aralamak, aralamak. Ek fiil var mı? Yani ek fiilin olması için idi, imiş, ise diye söyleyebilmemiz lazım. Bir de dırdır geniş zaman var. Onu da belirtelim. Ama herhangi bir örneği yok. O yüzden 7 Ceyhan.
Geçiyoruz bunu da. 8. sorumuz. Hangisi ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şöyle önce bir göz atayım soruya. Genel olarak bir göz atayım. Hangi işaretler var? 3 nokta virgül, tırnak, kesme, nokta virgül. Mesela 2000'lere kesme işareti doğru kullanılmış. Orada bir sıkıntı yok. 3 nokta nerede? Devamını gösteriyor. Doğru. Peki şuna bakalım. Gelecek bilimi olmak üzere yayınladığı kitaplarıyla adını duyurmuş. Şimdi arkadaşlar burada bir ara söz havası var, açıklama havası var. Yani böyle bir açıklama değil de normal bir cümle içerisinde Aden Dönüşüm Hastanesi kitapları etkileyiciydi deseydi tırnak içinde verebilirdi. Ama ara söz, virgül ya da ekstra bir açıklama parantezle kullanılabilirdi. Burada tırnak işareti yanlış kullanılmış direkt. Bir nokta virgüle de bir göz atalım. Şimdi nerede var? Başlamıştır, yargıyı belirtmiş. Virgüller var ve cümle devam ediyor. Uzun bir cümle. Nokta virgül kullanımı doğru. Eş görevli kelimeler arasında virgül kullanılmış. O da doğru. Evet. Doğru cevabımız Bursa. Geçiyoruz. 9. sorumuz. Kısaltmalara getirilen eklerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Arkadaşlar biraz dikkat etmemiz lazım bu soruda. Bakalım. Doktor una, DR ine mi doktoruna mı? Arkadaşlar burada tek kelimeli kısaltma varsa onun açılımına göre gelir. Açılıma göre. Yani DR ine olmaz. Açılım okuması nasılsa doktoruna o şekilde gelmesi lazım. THKD bu şekilde doğru. Aselsan kalıplaşmış bu şekilde doğru. TC'yi, Türkiye Cumhuriyeti'ni, TC'yi buraya kesme işareti falan gelmez. Bu şekilde doğru. 100 kg'den, 150 kg'den denmez. Kilogramdan aynen burada olduğu gibi kilogramdan şeklinde olması lazımdı. O yüzden cevap Edirne arkadaşlar. Geçiyoruz 10. sorumuz. Hem bitişik hem ayrı yazılan biçimleri vardır bazı sözcükleri. Peki bunlar hangileri? Ön sözün arkadaşlar iki türlü yazımı yok. Ön söz bu şekilde ayrı yazılır. <clears throat> Su altı, yani suyun altını kastediyor. Yani ayak altı olsa Ayak altı olsa düşünülebilir. Ayak altında dolaşma bitişik, ayak altında nasır var ayrı. Birebir kelimesi çok kritik arkadaşlar. Birebir kelimesi. Yani su altının da bitişik yazılma şekli yok. <clears throat> Birebir iki türlü. Bitişik yazılımını söyleyeyim. Mesela uygun anlamında bu ilaç senin hastalığına birebirdir, uygundur, iyidir anlamında bitişik yazılır. Ama ders mesela yaparken birebir ders işledik. Burada da ayrıdır. O zaman ne oluyor? İki türlü yazılabilen kelimemiz, üçüncü kelimemiz yani Ceyhan. Doğru cevap olacak. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir dil bilgisi denemesini daha çözmüş olduk. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyor ve iyi çalışmalar diliyoruz.